Peki, emm, vitaminler ne kadar önemli? Yani, eee, şimdi biz biliyoruz ki a- anne adayları çok bilinçli, hamile kalmaya karar verdiğinde başlıyorlar folik asit kullanmaya.
Hı hı.
Ama önceden, eee, normal vitaminler bile bilmiyorum alınıyor muydu? Ne kadar önemli vitaminler, eee, gebelik sürecinde?
Emm, önemli aslında. Mesela gerçekten folik asit bizim ai- eee, toplumumuz için hala ben önemli olduğuna inanıyorum. Önce, önden folik asit başlamakta fayda var. Şimdi çoğumuz, e, yüksek sosyoekonomik düzeye sahip olduğumuz için güzel besleniyoruz. Çok ciddi vitamin eksikliklerimiz yok.
Evet.
Ee, ama her zaman bu böyle olmayabiliyor. Bir kere mesela bir grup hasta mutlaka vitamine ihtiyaç duyuyor.
Hı.
Bunlar işte sigara kullananlar, mesela çoğul gebeliği olanlara yetmiyor aldıkları vitamin. Veyahut diyabetik olan hastalar, bunların gerçekten vitaminlere ihtiyacı oluyor. Daha yüksek doz bile verdiğimiz hastalar oluyor. Mesela epilepsisi olup bir takım özel epilepsi ilacı kullanan hastalara daha yüksek dozlarda vitaminler, folik asitler verebiliyoruz. Ee, genel olarak çoğumuz B, C vitaminlerinden çok eksik değiliz ama bu kadar mesela Adana gibi güneşli bir yerde bile çok ciddi bir D vitamini eksikliğimiz var.
D vitamini, evet, evet maalesef.
Bir kere mesela kapalı tesettürlü anne adayı çok fazla, onların zaten tamamı eksik olduğu gibi tesettürlü olmayanlarda da ciddi bir eksiklik var.
Var.
D vitamini desteği mesela bence çoğu hastada gerekiyor. yüzde seksen doksanlara bile ulaşıyor Adana'da yani.
Evet. Evet, artık şey statüsünde, hormon statüsünde değerlendiriliyor D vitamini. Vitamin, e, olayını geçti diye düşünüyorum yani gerekli.
Ama D vitamini tabii çoğu, e, e, vücutta çoğu organın çalışmasında çok önemli olan bir şey.
Hı hı. Evet.
Sadece bebek için değil.
Hı hı.
Yani ciddi mesela depresyon yapıyor D vitamini eksikliği, işte gece terlemeleri çok olabiliyor, çok rahatsız edebiliyor, halsizlik, yorgunluk, bağışıklık düşüyor, enfeksiyona açıklık artıyor D vitamini düşükken.
Hı hı.
Dolayısıyla yani hakikaten destek gerekebiliyor. Her hastada değil.
Evet.
Çok güzel, çok çeşitli besleniyorsanız vitamin desteği almaya ihtiyaç olmuyor ama biraz bu grup hasta maalesef az. Çoğu gebe çok iyi beslenemiyor yani.
Az, evet. Maalesef. Bir de zaten, e, ilk aylarda sıkıntılı bir süreç oluyor. Yani bir şey yiyemiyor, e, mide bulantıları, istifralar, zaten orada ciddi bir beslenme sıkıntısı yaşıyor. Dediğiniz gibi önceden de bir, e, vitamin takviyesi yoksa sıkıntı kaçınılmaz.